Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Herkesin bir imajı olmalı. Neden mi? Bakalım bu videoda sizlere imaj konusunda neler anlatacağım. Evet, diyorum ki etrafım tarafından neden fark edilmiyorum? Şu içimdeki cevher var ya, bir ortaya çıkartabilsem. Ah ah, neler çıkacak ortaya da bir türlü olmuyor. Halbuki kendi farkındalıklarım, kendi özelliklerim var. Ama bunlar etraf tarafından bir türlü algılanmıyor. Üstüne bir de iyi bir eğitimim var. Çabalıyorum, didiniyorum, uğraşıyorum ama olmuyor diyorsanız, sizin de kafanızda bu tarz sorular varsa emin olun sizlerin imaj oluşturma yönünde bir probleminiz var. Eskiden imaj denilince benim aklıma hemen şu gelirdi. Kişinin kılık, kıyafeti, saçı, başı, e, tokası, küpesi, kolyesi gibi ilk izlenimler. Ama şu an imaj denilince daha derin bir hale geldi ama daha da anlamlı oldu bana göre. Hatta bu konuyla ilgili çalışan imaj yenileyiciler, imaj maker'lar var. İşte kurumların imajlarını yeniliyorlar, kişilerin imajlarını yeniliyorlar. Bu kadar çaba niye peki biliyor musunuz? Fark edilmek, güvenilir olmak, doğru mesajları ortaya ver, ortaya çıkartabilmek. E bunun yanında bir de ticaret yapıyorsunuz ki çok önemli imajınız. Prestij demek, itibar demek, güven demek. E o halde herkesin bir imajı olmalı. İmaj insanın zihninde oluşan ilk fotoğraftır. Aslında ilk algıdır. Ardından ilk otuz saniye içerisinde kılık kıyafeti nasıl? Sıradan mı? Özenli mi? Klasik mi? Ya da farklı bir tarzı mı var? Dikkat çekici mi? Ardından devam ediyorum. Hal ve hareketleri nasıl? İletişim becerisi nasıl? Söyledikleriyle beden dili uyumlu mu? Özü sözü bir mi? Tecrübesi, deneyimleri. Devam ediyorum. Hatta hayata bakış açısı, yaşam tarzı. Bunların hepsi sizin imajınızı oluşturuyor. Ben kendimi nasıl görmek istiyorum? Ben kendimi çevreye nasıl göstermek istiyorum? Öyle ya, yani imajı oluştururken bunların da kararını vermek gerekiyor. Şimdi ben çok dikkat çekmek istiyorum, popüler olmak istiyorum. Ee, bir yandan da böyle takipçilerim artsın istiyorum. Sosyal medyadan bahsediyorum aslında. Çünkü çok ciddi bir ilgi ve merakımız bu konuda maalesef ki çok had safhada. Bunun için de farklı çılgınlıklar yapılıyor. Şimdi ben sizin karşınıza bu konuyu anlatırken şu gördüğünüz tacı takıp anlatsam beni ne kadar dikkate alırsınız? Benim hakkımda acaba neler <laughs> düşünürsünüz?
Bu kadın neden dikkat çekmek istiyor? Bu kadın ne anlatıyor? Anlattıklarıyla görüntüsü birbiriyle örtüşüyor mu? Hayır değil mi? Tamamen imajımı zedeledim ben şu anda sizin için. <laughs> Ama beni tanıyan, bilen, özümseyen, içime kadar bilen bir kişiye ben kapıyı açmışım ama bu taçla açmışım. Tabii ki nasıl karşılar? Ah, içindeki renklilik çıktı ortaya. İşte aradaki ayrım budur. Kaliteli imajın ilk başlangıç noktası, her zaman söylüyorum, bu çok önemli. Kişinin kendini tanıması ve kendine inanmasıdır. Çünkü her karakterin tonu buradan geçiyor. Kaliteli bir imaj için kendinize inanacaksınız. Yapmacık davranışlar, dikkat çekeyim, hemen popüler olayım, hemen tanınayım. İnsanların kafasında, hafızasında şöyle bir yer edinirsiniz ama o anlıktır, geçicidir. Biz kalıcı imajlar için kendi karakterimize, kendi tonumuza, kendi hamurumuza, kendi dokumuza uygun kriterler belirlememiz gerekiyor. Bunun yanında imaj zedeleyen en e, ilginç e, davranış modelleri bağırarak konuşmak. Hani bağırdığınız zaman ne zaman e, şu şöyle bir izlenim oluşuyor. Karşı taraf korktu, dinleyecek, dikkat çekiyorum. Yanlış. Yanlış telaffuzlar çok önemli. Herkesin bildiği bir kelimeyi yanlış telaffuz etmek. Bu konuda da kendimizi eğitmemiz gerekiyor. Başka, etrafa zarar vermek, imaj zedelenir. E, işte çizmek, yere tükürmek. Ay bak bunu söylemeliydim. Yere tükürmek. Ama yere tükürüyor. Etrafındaki insanlar da bunu görüyor. Aslında fark edildiğini de biliyor. Yani o kişi hakkında hemen oluşan izlenim, görgü kurallarını bilmiyor, görgüsüz, ne kadar kaba, saygısızlık. Öyle ya, yani toplum olarak yaşadığımız bir ortamda sen tükürüyorsun yere. Bunun gibi imajı kişinin kendini yüceltmesi de yerin dibine sokması tamamen kendi elindedir. Bir mağazaya girdiğimiz zaman hemen gözümüze ambalajların o e, albenisi, renkliliği gözümüze çarpar. Hemen yaklaşırsınız, elinize alırsınız. Ambalajı o kadar güzeldir ki diyor, bağırıyordur, al beni, al beni, al beni. Ben onu alıyorum. Yiyecek bir şey ise eğer evime gittiğim zaman hemen ne yapıyorsunuz? Hemen deniyorsunuz ya da kullanılacak bir ürün ise eğer işte dokusuna bakıyorsunuz ya da duruş şekline bakıyorsunuz. İşte bizler de aslında e, ambalaj gibi ilk görüntümüz, ilk izlenimimiz karşı tarafta bu etkiyi oluşturuyor. Ama onu dolduran, bizi biz yapan, imajımızı oluşturan tamamen bizim kendimizde gösterdiğimiz karakterimize uygun olan kılığımız, kıyafetimiz, davranışlarımız ve konuştuğumuz diğer kriterler yer almaktadır. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, abone olmayanlar abone ol butonuna tıklıyorlar. Bildirimlerinizi de açarsanız herkesten önce videolarıma sizler ulaşırsınız.